Evet beyler. Bu videomuzda merdane çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu tarlamız ekili bir tarla. Buğday ektik buraya. Şöyle arkasından göstereyim. Şöyle önden daha belli oluyor. Bakın arkadaşlar. Şurası merdane çekilmiş yer. Şurası çekilmemiş yer. Yani fark belli oluyor zaten buradan. Şöyle DEUTZ FAHR. Şöyle merdanemiz şu şekilde. Siz nasıl kullanıyorsunuz bilmiyorum. Bizimki böyle. Şu orta kolu uzatmazsak istediğiniz kadar yere indirin. Basmıyor arkadaşlar tam yere. Böyle 50 dönümlük bir tarlamız. Şöyle. Şöyle yakından göstereyim. Yani şurası çekilmiyor. Belli, kerseklerinden belli. Şurası da çekilmiş yer. En azından tarlayı şöyle düzgün gösteriyor. Kuru tarım yapanlar bilir. Bu beyefendiyi daha tarlaya gelmeden önce yıkadım. Yani ne kadar toz oldu bakın görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bak her tarafı toz. Şurası çamurluk biraz havaya kalkmış. O tekerlerin arasına taş almış. Yani tam şuradan bir yerden bakın şöyle göstereyim. Ora patlamış. Yani bunu kaportacıdan başka kimse yapamıyor. Onu da söyleyeyim. Ona da vaktimiz olmuyor. İş güç. Gidip yaptıramadık vallahi. Evet şöyle tekrar göstereyim. Burayı döne döne çekiyoruz. Aynı münzerle ekim gibi döne döne çekiyorum. Aşağıda yorumlarda öyle yapma şöyle yap, yavaş git, hızlı gitme. Şurada çiftçi arkadaşlarımız var. Onlar da çalışmaya devam ediyor. İleride ağaçların orada bir arkadaş var. O da tohum ekiyor. Bunları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şöyle ben kendimi de göstereyim. Şöyle. Şimdiden herkese teşekkürler.